Günaydın, bugün 9 Nisan Çarşamba. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika Başkanı Trump'ın açıkladığı yüksek oranlı gümrük vergileri bugün uygulamaya giriyor. Amerika Çin'den yapılacak ithalata gümrük vergisi oranının %104'e yükseltileceğini duyurdu. Ayrıca Trump Amerika'nın yakında ilaç ithalatına yönelik gümrük vergisi açıklayacağını söyledi. Küresel hisse piyasalarında ve emtialarda satış baskısı sürüyor, Amerika endeksleri dün satıcılı kapanış yaşandı. Tarifeler ve artan resesyon endişelerinin etkisiyle Amerika endeksleri vadeli tarafta da bu sabah güne başlarken -%2 dolayında aşağıda seyrediyor. Amerikan tahvillerine gelen satışlarla Amerika 10 yıllık tahvil faizi %5'e yakın sert yükselişte %4.48 seviyesine kadar yükseldi. Asya borsaları negatif açıldı, Hong Kong ve Güney Kore borsaları -2'ye yakın aşağıda, Japonya borsasında -5'e yakın düşüş gözleniyor. Çin'de devlet fonlarının alışları ile Şanghay endeksi zayıf açılış sonrası pozitife döndü. Avrupa borsalarının da bugün güne -4'e yakın aşağıda başlaması bekleniyor. Emtia fiyatları güne satıcılı başladı. Bloomberg emtia endeksi -0.5 dolayında aşağıda, petrol fiyatları 2021 Şubat'tan bu yana en düşük seviyelere geriledi. Amerika'da bugün Türkiye saati ile 21.00'da Fed'in faizi sabit tuttuğu Mart toplantısına ilişkin tutanaklar açıklanacak. Piyasalar artan resesyon endişelerinden dolayı hafta başından beri Fed'in 7 Mayıs'taki toplantısından faiz indirim beklentisinin güçlenmeye başladığı görülüyor. Amerika'da yarın tüketici fiyatları enflasyonu, Cuma üretici fiyatları enflasyonu gelecek. Borsa İstanbul'da hafta başından 9050 seviyesine kadar yaşanan geri çekilmesinin sonrasında başlayan toparlanma hareketi dün de sürdü. Seans içinde 9562 seviyesine kadar yükselen BIST 100 endeksi günü 9477 seviyesinde günlük bazda %0.74 yükselişle tamamladı. Borsa İstanbul'un yurt dışı borsalarda gözlenen satışların etkisiyle bugün güne hafif aşağıda başlamasını öngörüyoruz. Endekste günlük bazda ara destek noktaları olarak 9270 ve 9130 seviyeleri önemli olacak, ara direnç noktaları olarak 9500 ve 9700 seviyeleri izlenebilir. Hisse tarafında ise olası tepki hareketi içinde bankacılık endeksinde Akbank ve Garanti Bankası hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Banka dışı hisselerden kısa vadeli alım yönünde teknik olarak Koza Altın, Migros, Sabancı Holding, TAV Havalimanları, Türk Hava Yolları hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.